İşte neden kavşakta vites küçültüyoruz diyorlar. Pazar günü sınava girenler şu trafiği görsün. Niye küçültüyoruz anlasınlar. Takip mesafeni korudun mu? Bak öndeki fren yapıyor, hala yapıyor. Değil mi? O hala yapıyorsa ben de frene başlarım. Bravo. Bir de şu çelik kayaların önü çok sıkıntı. Sağdan git bakalım önümüze araba çıkacak mı? Burada kal. Bak orada yeni biri yola katıldı. Bak hemen beyaz freni yaptı. Yine siyah katılacak. Yani burada da çok sıkıntı çıkar. Yavaş ayağınız debriyaj frende geçin. Baktığınız sıkıntı var. Gerekirse durur biri alırız. Takip mesafesini koruyamazsak. Gerçekten bugün maşallah var. Az önce daha kalabalıktı.
Öyle.
Az önce çekseydim daha iyiydi.
Öyle.
İşte hafta.
Tam iş çıkış saatine denk gelince
Aynen. Yo, genelde hafta sonu bu yol böyle olur. Hafta içi bu kadar olmaz. İşte o sadece hafta içi derse gelenler sınavda ne yapacak acaba? Çok zorlanırlar. Vites küçültmeyi niye yapıyoruz diyenler çok zorlanır. Bak şu an istesek de 40'ı geçemiyoruz.
en güzel.
Aynen. O sola dönüşlerde çok sıkıntı bak.
Evet.
Dönüşlerde genelde sağda kalmak daha mantıklı. Ya da durursak falan çıkış mesafesi bırakın da sağ müsait olunca sağa geçeriz. Çalışmaktan video çekmeye bile hiç vaktim olmuyor var ya. <laughs> Yavaş. Değil mi? Siyah dönecek olunca otomatik olarak herkesi yavaşlattı. Korkma. Otobüs de kornaya basıyor ama yani bekleyecek adamın dönmesini. Az önce şura felaketti. Bak şimdi nasıl açıldı.
Bomboş.
Yani 30 dakika önce yol nasıl oluyor? 30 dakika sonra rahatlıyor. Bu rahatlamış hali. O yüzden kesinlikle şöyle 2-3 ders yoğun trafikte ders almaları lazım. %90 garanti geçeriz o zaman.
Yaya durup arada yol vermeyeceğiz. O da araçlara dikkat etmesi <laughs> gerekiyor. Çok mecbur kalırsak veririz de. Burada da öndeki aday stop ettirir. O kalkmadan kalkma sakın. Sinyal, vites, her şey hazırda bekleyelim. Acele etme. Önce o dönsün. Bak dönemeyenler var. Ya da gaza yükleniyor, camiye geçirecek olan var. Yani ben kaldırıma çıktığımı hatırlıyorum şurada. O yüzden öndeki adaylara kesinlikle güvenmeyin. Önce o dönsün. Kasisten önce o geçsin. U dönüşünü önce o yapsın. Arada hep mesafe bırakın. Şimdi gider gider kasisin üstünde duruverir. Ya da üçle gelmiştir, vitesi küçültmez, stop ettiriverir. Yavaşla. Geçsin onlar, sokulma bak geçsin. Onlar geçmeden sen çıkma kasise. Zaten bura bölünmüş yol. Kesinlikle sollama yapmayacaksın. Bir çöp arabası durur ya da araç bozulur, o zaman geçebiliriz. Ama onun dışında kesinlikle öndeki aday 30'da mı gidiyor? Sen de 30'da gideceksin. Komisyon solla dese bile sollama, boş ver. Bunlar buradan dönecek. O zaman ben biraz, sen ileriden döneceksin. Yavaş. Buradan sonra artık yavaş olursun. Sağdan soldan araba çıkabilir. İşte bazen tır sınav oluyor. Tırlar sağdan gelebiliyor. Kamyon, tır.
Ha, tırlarda mı duruyor zaten?
Tabii. Ya da motosikleti takip eden araba rampadan sonra sağa döner. Millet sağa dönüyor diye sakın sağa falan dönme. Biz sola dönüp park alanına gideceğiz. 3 tane yerimiz var. Üçünden birinde duruyorsun.
Hangisi duruyor hocam?
Sol, orta, sağ, hangini istersen. Ama en sola kesinlikle durma, geliş yönü. Duruyorsun. Sonra trafiğini kontrol ediyorsun. Sağına soluna bak. Vitesim doğru mu? Sinyalim doğru mu? Her şey tamam. Yolda müsaitse sana çıkabilirsin dediğinde hadi bismillah. Debriyajı sakın bırakmayın. Yarım debriyajda çıkıyoruz. Doğru parka. 6,5 dakikada gelmişiz Atiker'den buraya. Hızlıyız.
Komisyonlar da sever hızlı şoförü, sıkılmazlar.
Bütün gün sıkıldıktan sonra en son ben gireceğim için.
<laughs> Ama sen de oğlum bir sür de gidelim diyecekler sana. Vallahi bas 70-80 gideriz. Tabii durmadan önce 5 ile 14 arası bizim, tamam mı? Hangisine yapayım demeyin. Nereye durabiliyorsanız. Duruyorsun. Biz inelim. Ha, sen de 6'yı seçtiğine göre 6'yı camın sonunda kaybet. Bizi indirip de sağa çevirme sakın, tamam mı? Hadi bakalım. Öyle yapan da çok oluyor. Yavaş yavaş git. Komisyonu boşlukta indirdik. Rahatça dubamızı kaybettik. Hatta eğildiğinizde biraz görebilirsiniz. Tam sağımızı yaptık. Arkadaki aracı görene kadar yavaş yavaş gelecek. Arkada da dubaları karıştırmıyoruz. Bir sürü duba var. Bize yakın olan sarının önündeki şu 1, 2'yi ayağıyla tam görünce durdum. Lastiğimi düzelttim. Düz geliyorum. Sağ yan aynam öndeki arabanın köşesini kapatana kadar ya da numaralı dubayı. Sola kırdım. Aslında gitse olacaktı ama risk almadı. Öne topladı. Paralel olunca tamam bitirdim diyorsun. Tamam. Yanındakine hocam tamam yaptım parkımı de. İki tekerin sarıya basıyor şu an. Başarılı. Çıkmak için ne yapacağız? Biraz geri gideceğiz. Hemen tam sağla geri gitmek her zaman en doğru harekettir. Sonra kır soluna. Sol sinyali vermeyi unutmayacağız. Hemen komisyon bakar zaten. Burada duruyoruz. Komisyonlarımızı bindiriyoruz. Kaldırımla arandaki boşluk darsa gelme sakın. Gelirsek ön tekeri değdirebiliriz. Öne toplayıver. Tam sağla öne. Araba düzeldi mi? Tekeri düzelt. Tamam. Tekeri düzelt. Heh. Diyor tekeri düzelt. Şu an teker sağda. Ha, tamam düzelt. Ha, tamam. Şimdi çıkabilirsin. Tekrar tam sağla geri gel. Ya düzelt derse düzeltirsin. Bak böyle tam sağla geri geldiğinizde arkaya vurma ihtimaliniz sıfırdır. Bakın ne kadar çok boşluk var. Sol sinyalini verdi. Şimdi çıkacak. Komisyonlarını bindirecek. Aman çıkarken sağ dubaya dikkat. Sağ aynanızı kontrol edin.
Komisyonları bindirdik. Kalkmadan önce sol sinyali unutmuyorsun. Hadi bismillah. Solunu kontrol et. Araba çoksa ortadan git. Kimse yoksa kafana göre gidersin. Ben kalabalık olunca genelde bayan adayları 1'de gidin diyorum. Ama Taha 3'te geldi. Şimdi yavaşlayacak. 2'ye alacak. Karşıdaki arabanın geçmesini bekleyecek. Hop. 2'de de yavaş. Biraz sarsma bizi. Şimdi hangisine yapalım?
2 de.
2'de de biraz arabalar var. Dikkatli ol o zaman. Yani burada biraz değil mi? Yanlış yere park etmişler çalışma alanı. Tamam. Aynen. Böyle sinyalinle soldan sağa geçiş yapacaksın. Duruşuna bak. Sarılarla mesafen gayet iyi. Direksiyonunu hiç oynama bak. Hiç oynama gel. Ama hatta hafif solda mı araba? Bak burası açıldı. O zaman biraz sağ yap. Aynen. Hafif böyle sağ yap. Bak şöyle. Hafif yap. Hah. Çizgiden çıkmayacağız. Arka çizgiye yaklaşınca yeter. Bence yeter. Vitesini 1'e aldın, dörtlünü kapattın, sol sinyalini verdin, kalkıyoruz. Benim işim bitti. Ortadan gidebilirsin ama 3 numara boşsa oradan da geçebilirsin. Arkadan gelen yoksa. Normalde işgal etmesen şöyle gitsen daha mantıklı olur. Birisi gelirse 3'ün boş olduğunu anlasın. Hiç acele etme. Burada da yine komisyonlar iniyor. Heh. Sağ sinyalinde durdun. Ortalı durdun mu bakıyorsun sağına soluna. Bak burada kapı açılır. Tamam, o zaman hiç sola bakmaya gerek yok. Direkt sağa odaklı git. Güzel. Tamam. Topla. 10 numara oldu. Tamam, bitirdim diyorsun. Çıkabilirsin. Evet. Taha biraz böyle sağa yanaşıp çıkıyor sağdaki dubaya vurmamak için. Sağ aynanı kontrol et yine de. Evet. Hadi bir de 2'ye yap bakalım. 2 numaraya git. Yine duruşu çok güzel oldu. Sola kesinlikle vurmaz. Çünkü bayağı bir mesafe var. Sağ aynasına bakarak gelecek. Belki sağda sıkıntı olur mu? Ama olmadı. Boşluğu var. Evet. Tamam. Topla.
İkinci dubaya kadar gir. Arabanın burnunu iyice kat. Hı, tamam hocam bitirdim dersin. O da sana çıkabilirsin diyor. İki parkta da çıkarken sınırsız hakkın var, tamam mı? Öne veya sağa vuracak olursan hamleni kullan. Tamam. Şimdi burada da komisyonumuz bindi. Sen o sırada hemen aynanı düzelt. Ayna lazım. Çok hızlı bir tur atmışız. Keşke baştan çekseymişim. Önün boşsa düz gidebilirsin. Ama böyle aradan çıkmaya da alışın. Araba olduğunda aradan çıkacağız. Şimdi artık sınavın yarıdan fazlasını <laughs> geçtik. Ama geçtik diye sevinmek yok. Daha dönüşte 4 tane ışık var. Sinyaller var. Komisyonun nabzına göre şerbet veririz. Hızlı seviyorsa biz de hızlı süreriz. Kuralcıysa biz de kuralcı süreriz. Ama şu sıcakta da biraz seri kullanmaları gerekiyor. Gerçekten çok zor. 12 adayla sınava giriyorsun ve hepsi yavaş sürdüğünde gerçekten komisyonlar bunalıyor. Haklılar, orada bir nefes almak istiyorlar. 5-10 dakika erken gittiğinizde orada bir soğuk bir şey içeriz, bir ferahlarız. Size daha iyi davranırız. <laughs> Yavaş. Burada dur tabelası var. Normalde durulması gerekiyor. Sen iyice yavaşla, var mı sonunda bir? O zaman 2'ye düşürdük. Durmak yok, yola devam dedik. Konyalılar sever bu tabiri. <laughs> Sola geç istersen. Aynen. Işığı gördün mü frene başla. Yavaşla, yavaşla. Erken yavaşla ki yandaki senden önce şöyle ayağını frene getirmesin, değil mi? Güven vermediğimizde zaten adamın ayakları şöyle gider. Ama güveni verdin mi hiç ayağını bile aynı ben derste nasıl yapıyorsam onlar da öyle. Gayet rahat oturur, seni seyreder. Bunlar kırmızıda geçti değil mi?
Kırmızıya geçti hocam. Kamera olmadığını bildiği için.
Aynen, sizi gidiler size. Bunların plakasını alabiliriz.
<clears throat> Kamera tabii var hocam. Kanıtları da var yani.
Biz de size bakıyoruz. <laughs> Allah'ım ya. Burada Orta Doğu ve Balkanların en hızlı şoförü var değil mi? Kimle yarışıyor diyorlar.
Basardım hocam daha da.
<laughs> Geliyorlar, bas geliyor.
Şeyin arabası ya.
<laughs> Bak bak yanımızda. O da gıcık oldu bize herhalde. <laughs> Trafikte niye tanımadıklarımızla yarışıyor? <laughs> Gerçekten. Bu herkeste var değil mi? Ya bize orada ışıkta bir baktı ya. Biz de o bakışın acısını çıkardık. Ne yapalım? Aynen. Böyle virajlarda hafif fren yaparsın hızlıyken. Solda kal çünkü orada gene araba çıktı. Ama güzel kullanıyorsun yani.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Yavaşla. Arkamıza mı duracak, yanımıza mı? <laughs> Ya sen oraya dursaydın şimdi yanımıza duracak.
Yanımıza dursun.
<laughs>
Yine geçeriz hocam ya.
Şimdi yine bakacaklar bize bak. Hı.
Baktı. <laughs>
Hı. O da bayağı hız yaptı değil mi?
Yaptı hocam yaptı. 80'leri gördüm.
Aynen. Ben yapamaz mı dediydim ama.
Işıkları kaybederim valla.
Açık arabada da çok hızlı güzel olmaz mı? Gördün mü? Biz de kavşağa geldik. Soldaysan soldan girip yine solda kalıyorsun. Şeridine dikkat. Bizim de ehliyetimiz olsa biz de öyle şeritten şeride kayarız değil mi?
Estağfurullah.
Biz o bir sinyalden kalıyoruz ya.
Tabii.
Tamam o zaman yine solda kalma oğlum. Ya burada kal. Sinyale gerek yok. Buradan gideceksin ya belediyenin o Yavaşla.
İşte şimdi geçeyim diye.
Hayır şey olmuyor. Yavaş. Arkalarından gidelim boşver.
Sağdan mı?
Yok buradan devam. Aynı yolumuzdan gideceğiz biz. Yavaşla. Önünde araç çok olduğunda ışık ikinci kez yanabilir. Ona dikkat et. Ya da öndeki araç stop ettirebilir. Dönmeden önce mutlaka bak.
Tamam.
Bayram mübarek olsun kardeşim. Allah emanetini almazsan metini aldım ben telafi gelirim. Allah'a emanet.
Muhabbet mükemmelmiş.
Siz de Allah'a emanet olun.
Bayram mübarek olsun.
Bazıları sesli konuşuyor.
Aleykümselam.
Bak geçtik sizi şimdi. Heh. Ama nasıl basıyor? <laughs> Artık yarış burada son buldu oldu. Vallahi 20 dakikada neredeyse tur bitirdik. Keşke baştan seninle bir video çekseymişim.
İstersen daha çekeyim hocam, sıkıntı yok. Çekmek istersen daha gidebilirim. Benim vaktim var.
Aa, benim telefonumda yer yoktu ama.
Ha, tamam.
Benim de vaktim var mı?
Efendim hocam?
Benim de vaktim var mı? Serin de daha güzel oluyor da işte. Sabah erken kalkınca da yani tekrar öğlen gidip gelmesi zor oluyor. Sol. Yanına yine bak o beyaz geliyor. Ay. Arabayı güvenli terk ediyorsun. Boşa aldık. El frenini çektik. İnşallah yarın da arabayı buraya sen getirirsin.
İnşallah hocam.
Başarılar.